İyi misin? Aha. Aha. Halis abi. Aha.
Merhaba.
Bir rica edeceğim, üstünüzü arayacağım.
Ara abi, tamam.
Ufakça bir bakabilirsiniz hemen. Tanıdığımız kendisi. Hehe, tanıdığımız bizim.
Ben arayayım.
Tabii.
Okey, buyurun.
Teşekkür ederim. Tahsin.
Nasılsın Zeki? Zeki özlemişim seni, hoş geldin.
Dönün vardiyalı.
Dönelim.
Ne haber?
Birer birer aynen.
Gel şöyle, gel şöyle.
Çünkü ona yapacak bir şeyimiz yok.
Tamam.
Gürültü ne?
Çok çok içerisi çok kalabalık Zeki, hoş geldin.
Merhaba.
Sen misin?
Evet benim Zeki Bey, nasılsınız? Biraz plakalı olmuşum değil mi? İlk gördüğüm günden sonra.
Seni gördüğüme sevindim.
Ben de. Sarılabilir miyim Zeki Bey?
Cenk uyandın mı Cenk? Cenk.
666. Oldum. Hoş geldiniz.
Ne Cenk'i lan? Ne Cenk?
ya uyanmadı da ona bir sesleniyorum, uyanmadı hala.
Zeki Bey dedim, Zeki Bey
Uyanmasın zaten.
Ben demedim ya.
Kavga çıkacak zaten Çok içerisi çok kalabalık.
Kalabalık abi.
Yani istiyorsan burada duralım, istiyorsan içeri girelim.
Yok canım, girelim, çocuğa ayıp olmaz.
660 seni ya, sen nerelerdesin ya?
Yok abi sağ ol.
Bunları şimdi konuşmayalım.
Anlatırım ya hepsini.
Her şey söyledi de Zafer bana söyledi.
Yolculuk nasıl geçti?
Geleceksen ben seni sıkıntı yok.
Abi iyi. Yorucu.
Yıkanamadım abi, kokturum.
Ya alışamadım, bir garip geldi ya.
Gerek yok abi. Öyle ama sen beni görmüş ol abi, hayırlı olsun.
Sen bulamadın mı marketi? Ben keşke bir arasaydım yine seni. Dedim herhalde bulmuşsundur.
Bir şeyler falan
karıştırıyorsundur bir şeyler.
Olur,
Oto yıkamanın oraya falan gittim, bulamadım ya.
Jackson abi.
Moteli falan da bulamadım.
İçeride bir gerginlik var.
Moteli Zeki Bey ben de bugün tanıştım.
Ya evet. Daha yeni yerleştim.
Moteldekiler.
Başında da hiçbir şey yok bu arada ya.
Bir şey olmaz, hallederiz onu, hallederiz. Gerilme, hayır gerilme. İyi ki Cenk yok. En azından iyi ki şu an Cenk yok ki kavga etmiyorsunuz da. Gelir herhalde o da.
Mezuniyet günü gibi oldu. Ben Cenk'le ne kavga edeceğim ama.
Ama çok biraz küfürleşmişsiniz sanki. Ben onunla konuştum ama.
Bir terbiyesizlik yaptı çünkü.
He, o mu başlattı?
Yeter zaman ki.
He, bana böyle anlatmamıştı ama.
Yalancı.
Sen ona küfür etmişsin.
Yalancı.
Yalan mı söylüyor?
Yok ben de ettim ama sonra ettim yani. Bir de hak etti bu arada.
Hak etti mi?
Artı cüce dedi. Evet.
He, cüce yazdı sana. Senin boyun mu uzamış ki?
Ya onu evet
Yani biraz pilates yaptım da tabii etkileri gördüm biraz.
Kıyafetin de bol gerçi birazcık.
Biraz ama.
Bundan sonrasını
Bir hafif kilo aldım.
Her şeyi doğru aldığımı düşünüyorum.
Yok be, almamışsın bu arada.
Bile koydum.
Aldım.
Göbek göbek iyiydi.
Sanki vermişsin gibi. Senin göbeğin daha uzundu. Hayır, senin daha göbeğin ilerideydi.
Bilmiyorum ama yasak değil.
Ha, önceki halime göre evet.
Tahsin, göbek iyi, baksana bak göbek.
Kim? Sana mı?
Ben inanamıyorum şu anda gerçekten.
Nasıl?
Ne oldu?
Hacivat.
Hacivat? He. Evsiz Kenan abi ismi. Bir tanıdığımızdır kendisi. İçeri girmek istemiyor.
Öldüm.
Ya atmayın, atmayın.
Bana dokunmalı.
Ne dedin?
Ona sor. Nasıl bir ortam oğlum?
Valla her türden insan var şu an içeride.
Ananın amı.
Başka tanıdık var mı?
Problem yok. Ben
Başka tanıdık.
Hoş, ben kimseyi tanımıyorum.
Nersem senin tanıdığın yok.
Çok garip geldi.
Senin tanıdığın yok. Bir yalnızca ben varım, bir de Halis abi var. Bir de tabii Cenk var en sevdiğinden. <laughs>
Siz ne zamandır buradasınız?
Bir yarım saat.
mıydınız?
Yarım saatte buradayız, evet.
Yarım saat.
Yoktan burada yani.
He, şehirde diyorsun. Vallahi ben geleli bir iki hafta oldu Cenk'cim ya.
şehirde.
Kenya'daydım ben. Birazcık aile ziyareti diyeyim sana.
Ne, nasıl sizinki?
Pek iyi değiller. Artık görüşmüyoruz.
Niye? No?
Ya biraz yanlış şeyler yaptım diyelim. Biraz
Harbi sabah oldu bu arada. Niye bunlar böyle sahur saatini aldılar?
Vallahi onu bilemeyeceğim.
Şaban ya.
Aa doğru, Şaban içeride, onu unuttum. Kapattım ben direkt. Şu an alırsanız puanınız gider sadece.
Yazayım da ayıp olmasın.
Şaban içeride şu an. Sen kendini hazır hissettiğine girelim içeriye.
Ha siz girin ya, ben bir iki sigara içeyim.
Yok yok, ben bekle. Halis abi istiyorsan gir de ben yanında durayım.
Yo yo, benim acelem yok ama özel şey yapacaksınız, dertleşeceksiniz.
Yok yok, onun vakti gelir.
Yok be abi, sonra konuşuruz ya.
İçeride bir bok yok, ben baktım kokuyor bir de.
O zaman ben de izninizle yakıyorum Cenk Bey bir tane.
Sormadık abi.
Sormadık.
Soran oldu mu?
Tahsin Akı tanıştık mı biz buna?
Bilmem, ben
Efendim?
Ne diyorsun?
Tanıştık mı biz bu arkadaşla, ben yeni gördüm.
Yok, tanışmadınız, yok.
Yok abi, özür dilerim, benim hatam.
Aa, ben de dedim kim bu?
Şabo. Şabo.
Sen neredesin? Ha? Sen neredesin?
Abi Sorma ya.
Ah, ne yaptınız buraya?
Neredesin sen, neler yaptın bakayım?
Anlatacağım hepsini. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim ya, ne olsun.
Ya ben
Gördüğün gibi headline olarak buradayız yani.
Benim de gözlerim heyecanlandım ya.
Başladı mı etkinlik?
Etkinlik başladı ya, çiftler dans ediyor içeride. Şimdi frontline sanatçı çıkacak. Ondan sonra bir ara mola.
Ben de bir iki kişiyi tokatlamışım ya.
Ondan sonra ben çıkacağım.
Daha Şaban çıkmadı henüz.
Rıza çıktı yani.
Aha, finalde çıkacağım ben. Ondan sonra şeyin de bir ön lansmanı olacak. Benim iki single çıkıyor bu gece. 12'de onun bir ön lansman tanıtımı olursa, yetişirse.
Nedir ya?
Şaban, bu single'la jingle arasındaki fark ne?
Jingle reklam müziği oluyor. Kısa oluyor genelde. Single'da tek şarkı oluyor.
Bir şey ihtiyacın var mı Ceki?
Tam şarkı.
Yemek yedin mi?
Yok be abi ya, bir şeye ihtiyacım yok. Aldım bir iki tane tost yedim işte.
İyi, afiyet olsun.
Hazırlattım içeriden.
Midem yanıyor ya.
İçeride içki falan her şey var bu arada.
İyi sen ne
İçeriz ya. Merhaba, merhaba.
Kendisi sahibi oluyor buranın.
Leo ben. Bu mekanı işletiyorum.
Ha, Leo siz misiniz? Merhaba, Jackie ben de.
Evet, Leo benim.
Ben bir şey demedim.
Merhaba, memnun oldum Jackie.
Emre neredeymiş?
Burayı siz mi işletiyorsunuz?
Şaban Tahsin hep bahsetmişti zamanda. Evet, ben işletiyorum burayı şu an.
Eksik olmasınlar. Ne zamandan beri sizde burası?
Ya yeni daha ya. Yani 4-5 aydır falan ben işletiyorum. Bir de bizim patron var, çok ara ara uğruyor da.
Ay ay.
Abi çok güzel.
Çok garip oldu.
Biz de eskiden Buraya bir şey olmuştuk.
Buyurun.
Olmadı bazı şey.
Evet.
Aa.
Buyurun, bir şeyler ikram edelim.
Çok teşekkür ederim. Şimdi hafif bir yol yorgun olduğum için birazcık hava almak istedim ya.
Aha.
Birazcık bir sigara iç. Kendime geleyim, hafif böyle bir stres var üstünde.
Evet.
Gerginim ya.
Evet, ben de aynı şekilde ya, heyecan.
Şimdi bir şey istemeyeceğim bu arada, gidebilirsin.
Bana mı dediniz?
Evet.
Ben garson değilim.
Şimdi almayacağım.
Yok, Evet,
Tarz olarak böyle.
Ha, Okey, özür dilerim.
tarz öyle.
Aa, Tahsin burada mısın? Seni görmüyorum. Gözlerim biraz şey.
Görmüyor musun? Buradayım, buradayım.
Yok, hiç görmüyorum.
Biraz ağır oldu.
Henüz aslında ama.
Vallahi alıştım, herkes garson dedi de.
Yorulmuş ya, üzülmüş ondan dolayı galiba.
Bu boynundakinden, boynundakinden.
Biraz kalbim kırık,
Üzülme Abdül Bey, üzülme.
Papyondan dolayı mı?
Çıkmıyor ki, evet.
Vallahi başka bir şey de olmadı biliyor musunuz? Denedim.
Abdül Bey, sizin o papyon şu benim de gülü bir birbirimizi tutup sökelim ya.
Vallahi çok güzel olur. Allah Allah, gözlerim ne olmuş böyle?
Biraz yalnız vakti geldi gibi ya. Bak hala uyanmadı bu götelik. Lan uyanmadın
Kimi bekliyorsun oğlum sen?
Yani uyanır diye, uyanır diye dedim de.
bir şey uyandı ama işte Cenk değil o da.
Ha evet.
O da çok özledi seni.
Sıkıntı var, sıkıntı var.
Sen o mesajlarına bakma onun.
Tabii tabii canım, çok özlemiştim.
Yo yo, sen onlara bakma o mesajlara. O onun klasik huyu biliyorsun Jackie.
Tabii tabii, o sever de döver de ya, hatırlamaz.
Ha.
Jackie Bey o biraz öyle ama ya. Benim de anam kalmadı, babam kalmadı yani.
Ya, aynı şekilde bu arada. Aynı şekilde.
Evet, ben de tanıyorum kendisi, biraz öyle.
Evet biraz.
Bak görüyorsun, herkes aynı şey diyor. Kişisel değil yani. Sen kişisel algılama sadece.
Ama Tahsin'cim herkes de aynı kişiliği ve duyguları taşımıyor yani. Her günümüz aynı değil şimdi, onu da düşünmek lazım Tahsin'cim.
Abi adamla geçen her diyalogumda ben küfür yemek zorunda mıyım ya gerçekten?
Ayıp.
Tabii değilsin, evet.
Hiç yakıştıramıyorum. Neyse konuşacağız.
Yani
Aa, vallahi kendime geldim ha. Güzel oldu gözlerim. Oy.
Geçen bir garip geldi yanımıza da bir şaşırdım amına koyayım.
Kim canım?
Babancığım bir şey sorabilir miyim ya?
Ha.
Şu tarafta bir tane şey var.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Çöp var.
Ne?
Çöp.
Ha.
Değil mi?
Nerede?
Sanki tam polislerin orada değil mi?
Hey var.
Ha. Onlar da çöp bölümü zaten.
Adamım.
Çer çöp toplanmışlar, kutusunu bulmuş işte amına koyayım yanına.
Adam yiyen
Onlar gelmeyecek diye biliyordum ben ama herhalde güvenlik için bunlar da gelmiş.
Atılmaya bekliyor. <laughs> Yani bilmiyorum ki.
Başını bekliyoruz.
İçeri de girmiyorlar, garip.
İşte güvenlik sağlıyorlar güya. Normal burada iki tane güvenlik var zaten.
Var zaten ha.
Müzik devam ediyor değil mi Şaban içeride?
Ha, ediyor. Aa, Mimi galiba söylüyor galiba.
Mimi kim?
Bir şarkıcı.
Bir taksici beyefendi sesi güzeldir.
Milf Hunter da diyorlar.
Evet, takma adı.
Ha yok, daha Mimi başlamamış ya.
Lakap olarak evet. Bu arada Abdül
Ha.
Başlamamış mı?
ben. Toplamda Abdülatif.
Ha.
Memnun oldum. Ben sizin namınızı duymuştum.
Memnun.